Merhabalar, ben Çanakkale İl Telekom Müdürlüğü Saha Satış Personeli Emre Bayraktar. Bu videoyu hazırlamamızın amacı malum Türkiye'de ve dünyada bulunan koronavirüsünden dolayı birçok insanımız mağdur durumda ve sağlığımızdan endişe duymaktayız. Biz de bununla ilgili Çanakkale Saha Satış personeli olaraktan sizlerin evlerine, iş yerlerine, nereye arzu edersiniz ayağınıza hizmet veriyoruz. Bu hizmetten birçok insanımızın, müşterimizin haberi yok. Bu videoyu yapmamızın amacı bu farkındalığı sağlamak size. Sizlerin evden çıkmadan size ayağınıza hizmet sunuyoruz. Gerekli bütün hijyen tedbirlerimizi alaraktan, evlerimizde, arabalarımızda ilk önce kendimizi sterilize ederekten sonra sizlere herhangi bir dışarı çıkmadan, sağlığınıza bir zarar gelmeden internet ve telefon hattı bütün ihtiyaçlarınızı, telekomla ilgili olan bütün ihtiyaçlarınızı hedefimiz karşılamak. Videonun altına numaralarımızı bırakacağım. Oralardan bize ulaşabilirsiniz. Tabii ki öncelikle biz çağrı merkezi değiliz. Yani sabah 9 ve akşam 9 arasında gönül rahatlığıyla bizi arayabilirsiniz. Yani bununla ilgili illa yeni satış olması söz konusu değil. Bizim amacımız sizlere en iyi şekilde hizmet verebilmek. Hani herhangi bir sıkıntınız, bir ihtiyacınız, bir arızanız durumunda da elimizden geldiğince size hedefimiz yardımcı olabilmek. Bu sadece Çanakkale için değil, bu birçok ilde var. Aşağı yine Çanakkale İl Müdürlüğümüzün numarasını da paylaşacağım. Güven amaçlı bu şekilde kartlarımız hepimizde var. Birçok ilde saha satış personelimiz var. İl müdürlüklerini arayıp evden çıkmak istemiyorsanız eğer, İl müdürlükleri de saha satış personeliniz var mı? Bana bir yönlendirme yapabilir misiniz diyebilirsiniz. Bununla da ilgili biz kendi adımıza Çanakkale'de, ilçelere, köylere, ulaşabildiğimiz her mecraya Çanakkale il sınırlarında biz ulaşıyoruz. Hani bu günlerden hep beraber çıkmayı sağlıklı bir şekilde fazla yara almadan, fazla kayıp vermeden çıkmayı umut ediyoruz. Bununla ilgili telefon hattı, internet, cep telefonu hatlarında, TV bu özelliklerinde ihtiyacı olan herkesin bizi aramasını istiyoruz. Daha sağlıklı günlerde görüşmek üzere diyorum.